Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir poğaça tarifiyle geldim. Artık pastanelerden almanıza gerek kalmayacak ve evde hazırlayabileceğiniz oldukça pratik bir tariftir. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı yoğurt, iki yumurta, yumurtaların beyazını içine hamurun kullanıyoruz, sarılarını da üzeri için. bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, yüz gram oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağı, yarım paket maya, bir paket de kabartma tozunu ilave ediyorum. Öncelikle bu malzemelerimi karıştırıyorum. Eklemiş olduğumuz malzemelerin oda ısısında olması da oldukça önemlidir. Tarifim için kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi un takviyesine geçiyorum. beş buçuk su bardağı unu azar azar ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip spatulam ile karıştırıyorum. Hamuru önce spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi toparlandı hamurum. Oldukça yağlı ve yumuşak bir hamur. Çok kolaylıkla hemen toparlanabilen bir yapıya sahiptir. Kalan unumu da ilave ettim. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Unu mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Un miktarı unun kalitesine ve markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü olarak ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi hemen kolaylıkla toparlandı. Ele yapışmayan oldukça yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumu otuz dakika mayalanması için üzerini kapatıyorum. Bu tarifin en önemli püf noktalarından birisi kabartma tozu ile mayayı aynı anda kullanmamız. Bu nedenle çok daha hızlı kabaracaktır ve hamurun mayası gelecektir. otuz dakikalık bir sürenin sonunda hamurum istediğim kıvama geldi. Bu kadar mayalanması yeterli olacaktır. Şimdi masama biraz un alıyorum. Elimle güzelce yoğuruyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Tariflerimi beğeniyorsanız eğer sevdiklerinizle sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Hamuru güzelce toparladıktan sonra şimdi eşit bir şekilde parçalara ayırıyorum.
Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bu tarifi umarım sizler de denediğinizde benim gibi beğenirsiniz. Hem çok farklı hem de oldukça lezzetli bir tariftir. Şimdi parçalara bölmüş olduğum hamurumu bezeler haline getiriyorum. Oldukça yağlı ve yumuşak bir hamur olduğu için kolaylıkla bezelenebiliyor. Tüm hamurlarımı eşit bir şekilde bezeledim. Şimdi poğaçalarımın şeklini vermeye geçiyorum. Bezelemiş olduğum hamurlardan bir tanesini parmak uçlarımla açtım. Ortasına da hazırlamış olduğum lor peynirinden yerleştiriyorum. Ve uç kısımlarından kapatıyorum. Videoda görmüş olduğunuz gibi uç kısımlarından kapatarak pişirme kağıdı serili fırın tepsisine ters çevirip yerleştiriyorum. Bu poğaça tarifini gönül rahatlığıyla kahvaltıya misafirlerinize deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve harika bir poğaça oluyor. Sizler için yine birkaç tane göstermek istiyorum. Gerçekten hazırlanması hem pratik hem de çok lezzetli. Diğer poğaça tariflerinden oldukça farklı bir e, tarif oluyor. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Şeklini vermiş olduğum poğaçalarımı fırın tepsisine dizdim. Şimdi üzerine ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısını sürüyorum. Tüm poğaçalarımın üzerine yumurta sarılarını sürdükten sonra bir çatal yardımıyla poğaçalarımın üzerine hafif bir şekilde çatalla çizikler atıyorum. Poğaçalarım pişmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fırında otuz beş dakikada pişmeye gönderiyorum. Üzeri iyice kızarana kadar benim fırınımda otuz beş dakikada pişti. Her fırın farklıdır. Kontrollü olarak pişirelim.
Poğaçalarımı biraz dinlendirdikten sonra şimdi sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten puf puf yumuşacık, çok lezzetli bir poğaça tarifi hazırladık. Artık pastanelerden almayıp evde hazırlayabileceğiniz gerçek bir poğaça tarifi hazırladım. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayınız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.